Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte malumunuz herkesin böyle bayağı yani kastığı, biriktirdiği Fox'u almak için ve bunun gibi güzel itemleri almak için kullanılan Grow Token'i yani eee, bir günde en fazla ne kadar kasabilirsiniz ve bunun tarzında bir video çekmeye karar verdim. Bugün şimdi sizlere onu göstereceğim. İlk önce herkesin bildiği gibi Daily Quest var. Burada da görmüş olduğunuz gibi. Şuradan hemen siz kendiniz normalde Grow Token kasanlar bilir zaten. Wrench'inize basıyorsunuz. Wrench'inize gördüğünüz gibi unique goal'ler ve questler, görevleriniz var. Tıklıyorsunuz üstüne. Sizden iki yüz tane pickaxe ve on beş tane golf pants istiyor. Gördüğünüz gibi zaten burada da scam yememek için buradan hangi itemleri istediğine bakabilirsiniz. Bu buranın owner'ı veya admin'i, bir owner'ı değiştiriyor bunları zaten o gün ne lazımsa. Burada da satıyorlar mesela, adam bu kadardan satıyor. Siz toplam olarak onları aldığınızda gereken itemleri tekrar wrench'inizi alıp telefona basıyorsunuz ve bir iki üç dört beşi arıyorsunuz. Aradıktan sonra günlük quest'iniz, günlük göreviniz. Burada görüyorsunuz bunları almanız gerektiğini. Burada eğer bunlar sizde varsa Turn in items diye şurada yukarıda daha uzun bir blok oluyor. Ona basıyorsunuz ve günlük bir grow tokeninizi alabiliyorsunuz. Ama bu grow tokeninizin iki grow token olma ihtimali var. Şurada görmüş olduğunuz gibi Grow Table adlı bir tane yemek var. beş V L, normalde dört V L. Eğer bunu yediğinizde size yüzde yirmi yirmi beş şansınızı arttırıyor ve size eğer e, görevinizi siz buraya sabitlediğinizde iki grow token çıkarma ihtimali veriyor sizlere. Bunun dışında hemen bir world'ümüze gidelim. Kendi world'ümüze. Esir gelmeyi unutmayın. Her gün neredeyse S B atıyoruz ve oyunlar falan oynatıyoruz. Şimdi bunun dışında ise normal bildiğiniz gibi role quest'ler var. Bu role quest'leri tamamen ilk leveli tamamladığımızda bize untradable item'lar veriyor. Untradable item'ların yanında görmüş <laughs> bizim bununla bir alakamız yok. Normal wrench'inize tıklıyorsunuz gene. Wrench'inizde Goals and Quest'e giriyorsunuz ve View Role Quest diyorsunuz. Role Quest'e girdikten sonra burada görebiliyorsunuz, mesela farmını tamamlarsanız size ilk böyle ağzınıza bir tane saman gibi bir şey var. Onu çiğniyorsunuz falan filan. Bendeki şapkayı gördüğünüz gibi e, Star Captain'de veriyor. Star Captain'de de gördüğünüz gibi level birde tamamladığınızda bunları veriyor. Yani bu bunları yapmak için de şurada Quest Select diyorsunuz. Ben bugün bunu seçtim. Builder'ı yaptım. Burada size mesela ben bugün Builder'ı seçtim. Benden e, istediği şey bir tane bayraktan iki yüz tane getirmemi istiyordu. Getirdiğinizde de tekrar aynı yerlere giriyorsunuz ve şurada Complete Quest, yani görevinizi tamamlayın adlı bir tane buton çıkıyor. Oraya basabilirsiniz ama Builder Quest'ler her zaman en kolayları. Genel olarak sizden bin tane blok koymanızı veya kırmanızı istiyor. O yüzden gayet basit. Builder Quest dışında da öbür role quest'leri seçip yapabilirsiniz. Bunun sayesinde iki tane Grow Token almış olduk.
Ama tabii ki de Grow Table yediğinizde ilkinden iki tane token çıkarma ihtimaliniz var. Eğer iki token geldiyse şu an üç token kazanmışsınızdır zaten. Sonra onun yanında arkadaşlar Goal ve Quest'lerde görmüş olduğunuz gibi Life Goals'un altında benim yüzde on altı, yüzde on altı Awesomeness'ım var. Awesomeness. Orada harikalık. Onu yüzde altmışın üstüne çıkartıyorsunuz. Nasıl çıkartacağız derseniz. Gördüğünüz gibi şu üç quest var. Seed Goal, Gem Goal, Experience Goal. Bunları tamamladığınızda geliyorsunuz buraya. Tekrar bir iki üç dört beş arıyorsunuz. Sonra Goals'lere giriyorsunuz. Bunları tamamladığınızda tamamladığınızın üstüne tıklıyorsunuz. Ve size bunu veriyor. Eğer ve her onlardan bir tane yaptığınızda, mesela şöyle göstereyim. Mesela bunu yaptınız, bu bir artıyor yüzde bir ve bunu toplam olarak altmışın üstünde arttığında şu üç görevi aynı anda yaptığınız anda yüzde altmışın üstünde awesome'unuz var ve siz bunları hepsini aynı anda yaptınız, yani aynı gün içinde tek de yaptığınız üçünü de zaten aşırı basit görevler. Size bir token veriyor. Bunun yanında ayrıyetten tekrar branch'inize basıyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz gibi daily bonus var. Burada gene ee, awesome'unuz olduğunda yüzde altmışın üstünde. Sizlere tabii ki de daha çok bu görevlerden olacak. Benim de tabii yüzde altmışın üstünde değil. Buradaki daha çok görevler oluyor. Bunların hepsini tek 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 yaptığınızda basit görevler. Mesela dört yüz seksen gem kazandı. Şunları biri de bana balık tutuyor. Öbüründe bir tane surgery yap falan diyor. Bunlar normalde daha çok görev oluyor. Pardon. Ee, bir on on beş görev falan oluyor. Siz bunların hepsini hep bakın burada şey diyor, yüzde yirmi olduğunda alsınız. Bir tane daha açılacak işte. Bunların hepsi yapıldığında on on beş görev size iki tane GROWTOKEN veriyor. Şimdi biz ilk başta Daily Quest'ten bir, iki çıkarma ihtimalimiz var. Sonradan Role Quest'ten bir kazandık. Sonra bir de Awesome'umuz altmışın üstündeydi, bir kazandık. Sonra bir de en sonunda iki tane GROWTOKEN kazandık. Kaç oldu? bir, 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 üç, iki daha beş oldu. Şimdi arkadaşlar iki tane daha GROWTOKEN kazanma ihtimaliniz var hala. Ama bunun için biraz V L gerekiyor. Burada beş, üç adını abi unuttum. <laughs> Arkadaşlar bir saniye hemen şimdi World değiştirelim hızlıca. Abi burada da değildi, dur.
Buradan bir de başka bir numarayı aramamız gerekiyor. O numarayı şu an unuttum. Abi gerçekten. Gerçekten mi? Bu numara mıydı? Evet, bu numaraydı. Gördüğünüz gibi. Burada siz de başarılı search'ler yaptığınızda benim gördüğünüz gibi ya da e, yukarıdaki açıklamayı ekledim. Excellent. Yani search yaptığınızda size şu burada yazan üç tane Cadu C mi neyse ondan veriyor. Size bundan yüz tane olduğunda siz buradan bir tane GROWTOKEN alabiliyorsunuz. Toplam beş GROWTOKEN'imiz vardı. Bir GROWTOKEN de buradan aldık. altı GROWTOKEN. Sadece GROWTOKEN değil, görmüş olduğunuz gibi öbür bir sürü olan itemlerden alma ihtimaliniz var. Wolf World'da var mıydı? Evet, görmüş olduğunuz gibi Wolf World'da var. Bunların bir tane parkuru var. Siz de yani bu parkuru da kasmanız gerekiyor. Bir parkurun sonuna gittiğinizde şunu basıyorsunuz. Tam olarak ama Wolf World'un prize'larında nasıl kazanıldığını bilmiyorum ama bu kurtla alakalı, kurt dünyasıyla alakalı olan şeylerle de yirmi tane Wolf ticket kazandığınızda bir tane de buradan ticket kazanabiliyorsunuz. Toplam altı tane to- token kazanabiliyorsunuz. Toplam altı token kazanmıştık. Buradan da bir token kazandık ve şu an yedi tokenimiz var. Zombie Defense'e bakıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Zombie Defense'de de gene bununla ilgili, mesela Zombie Brain'lerle ilgili. Mesela bir Zombie Brain bir V L falan diyebiliyorum. Alına da biliyor, e, kasıla da biliyor adam falan zombi öldürülerek. Buradan da bunu aldınız. Şu an sekiz tane GROWTOKEN'imiz oldu. Yanlış söylüyor olabilirim. Belki yedi de olabilir. Şu an kafam karıştı. Bayağı bir GROWTOKEN'imiz oldu. Gördüğünüz gibi yemek yapmayla da bir tane var. dokuz tane tokenimiz oldu. Yemek yaparak da bir token kazanabiliyorsunuz böyle. Startopia'dan da bir tane geldi. on GROWTOKEN. Ama bunların ee, bilmiyorum. Herhangi bir tanesinden bir aldığınızda GROWTOKEN bu herhangi görevlerden şuradaki. Ee, öbürünü o gün içinde alamıyor olabilirsiniz. Bunu da bilmiyorum. Yani hepsinden bir, iki, üç, dört, beş bunlar böyle beş tane GROWTOKEN buradan kazandık. Biz kendimiz de ne kadar kazanmıştık yani? altı GROWTOKEN mi ne? yedi de olma ihtimali var. Yani günlük neredeyse on GROWTOKEN'e yakın bir GROWTOKEN kasabiliyorsunuz. Ama buradaki görevlerin yapılması e, kimisi bayağı pahalı tutuyor. O yüzden e, ortalama bir fiyatlarda istiyorsanız buradaki yani buradakilerden alabilirsiniz. Sell Quest on üç diyor. Abi on bir V L var. Bayağı şey aldım. Şu an V L falan <laughs> yani çok kötü. Şey yaptık. Esiri bayağı şey yaptık. Ama bugün farmlarım oluyor. Hemen Esir World'ünü de göstereyim. Çember yaptık. Çemberimize gelip oynayabilirsiniz. Yani <laughs> ama siz kendiniz oynayamazsınız. Biz oynatacağız tabii ki. Sonra adminlere mesaj atabilirsiniz oynatmaları için. Sonra burada şu World'ün şurasındaki şey var. Buradaki vent shop var. Ee, arada dice oynatıyoruz burada. Onun dışında normal şurada şans oyunu var.
Burada da her şeyi aldık işte gerekli olan. Pineapple Guardian, odur budur falan filan. Şurada da mesela geçen eventi burada kasıyordum. Ya da şurada bir World için Weather koleksiyonu yaptım. Bu kadardı. Yani basit bir şekilde anlatmaya çalıştım size GROWTOKEN nasıl kazan kasılacağını. Eğer V L'niz varsa tabii ki de gene her şey daha kolay. Umarım bu bilgi, bilgiler size yardımcı olmuştur. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Size el sallıyorum. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın.